Üstad, dudağında sönmüş sigara gibi hiç düşürmediğin İstanbul'u aradım. Kaldırımlarına şiirler karaladığın, içinde sakladığın o mahrem İstanbul'u. Surların çiçeklenmiş ergüvanlarında, Roma merdivenlerindeki telaşın eşiğinde, yokuşlarında hasretin ayak izleri öylece duruyordu Cihangir çıkışında. Tünele uzanan caddeyi bekliyordu vehmin. Fatih'e uzanıyordu gölgem ve yüreğim. Hisar üstünden uzanıyordu yol ve sevdam. Aşk, hürriyet ve vatan.
Kuşlar, sizin kadar hür olmaktı hayalim kuşlar. Sizin kadar hür olmaktı hayalim. Kuşlar, sizin kadar hür olmaktı hayalim kuşlar. Sizin kadar hür olmaktı hayalim. Güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağı'nın arkasında bir zümrüt.